Merhaba, hoş geldiniz arkadaşlar ve sevgili Maranoid takipçileri, merhabalar, merhabalar. Benim için özel olan tayfa. Herkes Paranoid izler ama herkes Maranoid izlemez diyerek size yağcılık da yaparak videoya başlayalım. Şimdi kim var karşıda, ne var? Bla bla bla, ıvır zıvır. Son vuruşu alamadım. Ayarlardan bir şey mi açık? Bir iki tane vurduk mu? Tamam. Şunu kaçırması lazım. Güzel. İyi. Bir de bizden ilk kan çıktı. Kankam bu takasları kazanma şansım pek yok be. Hakikaten yok. Bu kahramanda da son vuruşları almak zulüm ya. Hakikaten zulüm yani. Güzel. Granger rotasyonu tersten başlayıp hemen geldi buraya. Şerefsiz. Patates etti bizi. Uf, kötü oldu bu arada. Granger'ın öne geçmemesi lazım ya. Bir ara 5'teyken ben de sardım geçen hafta falan. Her gün Granger oynuyordum. Hiç loss almadım Granger'la. Ciddi anlamda güçlü yani. Tam, tam takım çarı. Mükemmel. Çok beğeniyorum. Turtle sal. O zaman burayı almamız lazım. Gelin. Ama flash'ı yok. Az önce atmadı çünkü. Bekle. Bir daha saldıracağız oraya. Ama seninle beraber bunu kesemeyebiliriz. İntihar ediyor olabilirsin yani. Niye bu kadar zorladık burayı ya? Gerek var mıydı? Şimdi oynayabilirsin. Çelik ayaklar mı yapmış? Kanka yani... Aa, ölmedi mi bir de? Ya Yiğit. Oğlum niye bu kadar zorluyorsun? Niye ya? Az sakin. Ya adama 2 tane kill verdik ya. Hala altın öndeyim bu arada. Garip olan şey o. Kaplumbağayı çalmış mı? Hı.
Biraz dürttük ama. Gelin buraya. Birazdan gerçekleşecek fight'ta büyük ihtimal oyunun gidişatı aşırı derecede belli olacak arkadaşlar. Hazır mısınız? Yeme onu, çok fazla vurur çünkü. <laughs> Yeme ama işte onu. Bak. Bak. Ne yapalım şu anda? Oraya giremem yani. Öyle bir şey yok. Keşke olsa da gelsem. Ama kazandılar orayı. O yüzden sıkıntı yok yani. Dora bu çime girmiş olmasın da. Bakayım. Deneyeceğim ya. Yok tamam. Ya bir tane ultisi beni mahvediyor koridorda. Her şeyimi bitiriyor benim ya. Base atmam lazım. Vur duvara da. Güzel. Yani şey burada oldu, Kufra burada olduğu için yaptım zaten bu hareketi. Yoksa hayatta şey yapmazdım, oynamazdım bile. Şu anda bu seviyede gücüm yetmiyor ne yazık ki. İyi hasar çıkartmıyor. Sanki çok mu nerf almış ya? Hani hiç oynanmıyor zaten. Bir ara çünkü çok fazla oynanıyordu. Vuramıyorum. Bayağı öndeyim çünkü yani Leslie'den. Bir tane çelik ayakta şey ayakkabısı, fiziksel savunma ayakkabısı mahvetti yani resmen. Hasar vurdurmuyor. İlerleyen oyunda vuracağım ama yani ADC'nin işte ADC'ler artık sadece late'de değil, erken oyunda da iş yapıyor. Kimse kusura bakmasın. Öyle bir dünya yok. O yüzden oynanmaz işte yani. Biraz açtırayım bunları. Vur. Mükemmel. Güzel. Tamam, şimdi de çok iyi oynadı mesela. Helal. Kötüye kötü diyelim, iyiye de iyi diyelim ki kendini güzel hissetsin. Turşu. <clears throat> Şurayı al. Bu AD mi kasıyor? Aynen. Normalden fazla hasar çıkartabiliyor çünkü yani. Bir daha atladı bu arada. Güzel. Şurayı alalım kule gitmeden. Şey minyon bitmeden. Tamam, oh be. Şimdi işte oyuna dahil olduk. Adam akıllı. Bu arada bayağı altın farkı var. Şu Granger da bir kere düşerse eğer oyun biter.
Yok yani o kadar oynamamıza gerek yoktu. Çünkü hasar vuramıyorum yani. Vuruyorum vuruyorum çıkmıyor hasar. Yetenek hasarları mı daha fazlaydı? O mu gitti, ne oldu anlamadım. Gıdıklıyorum resmen rakibi. Şu anda artık gıdıklamam yani. Artık güldürmeyiz, öldürürüz de. Vur bakayım. Bunu sen alırsın herhalde. Aa, bende kaldı.
Side by side.
I'm really sorry. Geliyorlar buraya. Şu Granger gelse de onu bir teklesem bir keyfim yerine gelse ya. Turşu öyle bir yerde tam denk geldi ki. Bunu da al. Al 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 al. Güzel. Ama işte şu kahramanın fırlayla beraber yaptığı o estetik işi hiçbir şey yapmıyor. O kadar da keyifli ki var ya. Az önce aşırı keyif aldım mesela. Yine böyle bir fight dönse ben yine bassam, fırlayı bassam girsem oraya keyiften kudurtur adamı yani. Mis gibi. Phantom da bitmek üzere birazdan. Devamına bir tane doğa rüzgarı yapıştırırız. Ya da yapıştırmaz mıyız? Lesley var aslında ama bir yandan da Granger da var. Ama epey öndeyim yani. Bir umutsuzluk, bir zırh delme yapsak bizim işimizi görmez mi? Güzel. Aferin. Tanka da ulti at ya. Budur lan. Vallahi atmayacak diye bir an çok korktum. Ama ağzımı açıyordum yani. Turşu seni. Güzel. Bak kestik mesela. Yani tanka ulti atılmaz diye atmasaydı ne olacaktı? Boşa gidecekti oradaki kill. Guinevere ölü zaten. Direkt Lord'u alabiliriz. Bütün oyunu eritmiş durumdayız şu anda. Vur bakayım buraya da. Vur, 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 vur. Yeterli. Zaten pençe de geldi. Kufra atlayacak. Bir tık fazla uçtu ama olsun. Flash mı attı? <laughs> Aynen aynen. Dur şey yazayım. Bekle. Aynen. Videoya el salla. <laughs> Aç kuleyi.
My tiger has been with me many.
<laughs> Şimdi Lord'la beraber mi oynayalım? Girebiliriz bu arada ha. Direkt hasarı vururuz. Fırlayı basıp yapıştırmak istiyorum şu anda buraya. Çalma onu. Hemen linçlemeyin bir şey deniyordum. Yok gayet de uzak. Ya, mesafen yetmez diye attın ama birazcık gereksiz oldu. Hepsi bu. Olur öyle vakalar. Ya bunu al. Kim aldı? Ben aldım. Ulan nasıl bende kalıyor ya?
Üf. Çok keyifli değil mi ama şimdi şu olay? Bu nedir abicim ya? <laughs> Mükemmeldi yine. Vur beyze bitsin. Hop. <laughs> Aşırı iyi ya. Fırlayı bas. Vın. Yapıştır ondan sonra gelene geçene. Ah, güzel. Bakalım hemen oyun sonu hasar tablosuna. MVP almışımdır diye düşünüyorum. Teşekkürler. Herkesin de eline koluna sağlık. Arkadaşlar Khufra oyunu taşıdı tabiri caizse. Güzel darladı, işini yaptı. Umarım siz de keyif almışsınızdır. Görüşürüz. Allah'a emanet olun.